Ben Doktor Ahmet Burak Kavlakoğlu, kimya mühendisiyim. Yüksek lisansımı proses reaktör tasarım, doktoramı temel işlemler ve termodinamik anabilim dalında yaptım. yirmi yıldır tekstil sektöründe farklı firmalarda ve pozisyonlarda çalışmaktayım. Yaklaşık son altı aydır da Kyass Tekstil'de fabrika müdürü olarak görev yapıyorum. Kyass Tekstil iki bin on dört yılında Tekirdağ Çerkezköy'de kurulan ve dikişsiz giyim alanında faaliyet gösteren bir firmadır. Şirketimizin misyonu yıllar içerisinde geliştirdiğimiz güçlü üretim kabiliyetimiz, sağlam Ar-Ge altyapımız, ileri teknolojileri kullanarak dikişsiz giyim sektöründe öncü bir firma olmaktır. Proseslerimizi e, sürdürülebilir, verimli ve minimum enerjiyle e, gerçekleştirerek çevreye karşı olan duyarlılığımızı da ön planda tutmaya çalışmaktayız. Kyass Tekstil iki bin yirmi dört yılında yeni fabrikasına geçerken enerji anlamında e, yüksek verimlilik ve e, minimum enerji politikasıyla yola çıkmıştır. Bu kapsamda da Empotec firmasından ciddi anlamda bir partnerlik sağlayarak destek alınmıştır. Empotec firması güçlü birikimi, mühendislik anlayışı ve sağlam altyapısıyla projemiz aşamalarında bize ciddi anlamda destek olmuştur. Projemizi tasarlarken yüksek teknoloji ürünleri kullanarak ve aynı zamanda bu şekilde ekipmanlarla beraber projemizi destekleyip maksimum verimlilikte ve minimum enerjiyle projemizi desteklemek istedik. Empotec de bu anlamda bize çok ciddi yönlendirmelerde bulundu. Kullandığımız ekipmanlar sayesinde projenin en başında atık su ısı geri kazanımı ve flash buhar gibi sistemler kullanarak enerjiyi maksimum verimlilikte kullanmayı hedefledik. Bu sayede enerji anlamında yüzde on beş yirmi oranında bir tasarruf sağlamak ve yıllık e, karbon salınımımızda iki yüz tonluk bir azaltıma gitmeyi hedefledik. Ve fabrikamız faaliyete geçtikten sonraki aşamada da bu rakamların gerçekleşmiş olduğunu gördük. Empotec ile ısı pompalı çiller alımında L G markasını almayı tercih ettik. Fabrikamızda kurulmuş olan sistem hava soğutmalı bir sistem olup aynı zamanda L G markasının bu modeli Türkiye'de ilk kez bizim firmamızda kullanılmıştır. Bildiğiniz gibi L G köklü bir dünya markası, aynı zamanda çalışma felsefesine insanı odak noktası olarak koyan bir firma. Marka imajında güzel hayat mesajını verdiği için sürdürülebilir bir dünya ve verimli bir dünya için aynı noktayı hedeflediğimizde bu bizim için L G tarafında ciddi bir güven oluşturdu. Bu nedenle de bu markayı tercih ettik. Kullandığımız bu ısı pompalı çiller sayesinde doğadan da güç alarak konforlu bir ısıtma ve soğutma sağlamış olduk. Yüksek verimlilik ve minimum enerji kullanımıyla hem istediğimiz konforda ısıl değerlere ulaşmış olduk hem de doğaya daha az zarar vermiş olduk bu sayede ve doğayı daha az kirletmiş olduk. Biz bu kapsamda ısıtmak için Klasik bir sıcak su kazanı veya soğutmak için gene klasik bir yöntem seçebilirdik. Ama tercih ettiğimiz bu yöntem sayesinde yüksek verimde ve düşük maliyette istediğimiz ısıl değerlere ulaşmış olduk. Almış olduğumuz ısı pompalı çiller sayesinde L G'nin bize sunmuş olduğu ileri mühendislik düzeyi ve teknoloji ile yüksek verimde ve minimum maliyetlerle güzel rakamlar elde etmiş olduk. İlerleyen enerjiyle ilgili yapacağımız projelerde de bu veriler bize L G'yi tercih etme anlamında önemli referanslar sağlayacaktır. Doğayı önemseyen ve verimliliği öncelikleyen bütün firmalara da L G markasını kesinlikle tavsiye ederiz.
Merhaba, Şükrü Kaptan ben. Enpotek Mühendisliğin kurucusuyum. yirmi yılı aşkın süredir Türkiye'de ve dünyanın farklı ülkelerinde enerji verimliliği projeleri üreterek endüstrinin ve sanayinin sürdürülebilir olması için projeler üretiyoruz. Enpotek Mühendislik, enerji verimliliği ve sürdürülebilir e, projeler noktasında sanayiye etkin çözümler üreten e, bir mühendislik firması. Bu konuda çevresel etki değerlendirme ve sürdürülebilirlik ve dijitalleşme konusunda dünyaya farklı bir misyon katmak üzere bir mühendislik ekibiyle sağlıklı projeler e, yapıyoruz. L G ile Enpotek Mühendislik, mühendislik noktasında ve sürdürülebilir noktada aynı bakış açısına sahip firmalar olduğu için sağlıklı projeler üretiyoruz. L G'nin yüksek teknoloji ürettiği ürünleri sahada mühendislik ile birlikte birleştirerek birlikte güçlü bir partnerlik çalışması yapıyoruz. Bu sayede sanayi tesislerinin verimliliklerini yükselterek aynı zamanda doğaya da katkı sağlamalarını sağlıyoruz. Kyass Tekstil'le olan işbirliğimiz, Kyass Tekstil'de e, ihtiyaç olan soğutma e, çalışmasını L G'nin yüksek teknoloji e, çiller, ısı pompası çiller çalışmasıyla yaptık. Bu projedeki e, bütün projelendirme, ısıl dengeleme, tesisatlandırılma ve mühendislik hesaplarını e, yaparak projeye başladık. E, L G'nin yüksek teknoloji ısı pompalı çillerini sahada etkin mühendislikle birleştirerek gerekli ısıl dengelemeler, otomasyonlar ve çevresel etki değerlendirme yapılarak projelendirme başlandı ve anahtar teslimi olarak e, devreye alındı. Bu proje kapsamında e, L G'nin yüksek teknoloji ısı pompalı çillerini fabrikanın genel konfor şartlarını dikkate alarak ve verimliliği dikkate alarak bu projelendirmeye başladık. E, gerek e, işletme içerisinde gerekse ofisler ortamında soğutma ihtiyaçlarının sağlıklı bir şekilde ve konfor şartlarını belirli bir standartla tutarak çalışmayı yaptık.
E, bu kapsamda projenin diğer e, etkin taraflarından bir tanesi de verimlilik, bakım ve sürdürülebilirlik alanındaydı. L G'nin ısı pompalı çillerinin yüksek verimli olması, fabrika içerisindeki bakış açısını da yansıtacak şekilde seçilerek e, yüksek verimli teknolojiyle çalışmayı tamamladık. L G ile olan e, partnerliğimiz e, endüstriyel verimlilik ve yüksek teknoloji kapsamında doğa dostu ürünler üretmesi, bakım kolaylığı e, olan ürünler üretmesi e, noktasında birleştiği için sağlıklı projeleri L G ile çok kolay yönetiyoruz. Mühendislik noktasında L G'nin mühendislik ekibiyle Enpotek Mühendisliği'nin mühendislik ekibinin sağlıklı çalışmaları birlikte ortak imza atması, L G ile daha sürdürülebilir projeler ve önümüzde Türkiye'nin de enerji verimliliğinde gün geçtikçe artan ihtiyaçlarının göz önünde bulundurulduğunda bu partnerliğin sağlıklı projelere daha fazla projelere imza atacağını düşünüyorum.
İsmim Burak Ülker. Üniversite lisans eğitimimi Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünde, yüksek lisans eğitimimi İstanbul Üniversitesi İşletme bölümünde tamamladım. Yaklaşık on iki yıldır ısıtma, soğutma, havalandırma sektöründe çalışmaktayım. Bir yıllık periyotta da L G Chiller ekibinde satış müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Son dönemde ülkemizde de kullanımı yaygın olarak artmakta olan ısı pompalı chiller ürünlerinden bahsedebiliriz. Bu sistemler yine soğutma amacıyla bahsettiğimiz ürünler gibi kullanılabildiği gibi ısıtma amacıyla da kullanılabilmektedir. Yüksek kapasiteli ısı pompalı chiller ürünleri ev tipinde kullanılan ısı pompalı grupların daha yüksek kapasiteli versiyonlarıdır. Bu ürünler genellikle yerden ısıtma sistemlerinde, konfor ısıtmasında, havuz ısıtma sistemlerinde veya kullanım suyu amacıyla kullanılabilmektedir. Özellikle günümüzde bildiğiniz gibi yaygın olarak ısıtmada kullanılan sistem doğalgazlı ısıtma sistemleridir. Ama artık Avrupa direktiflerine göre ve artık ülkemizde de gelen kurallarla ısı pompalı sistemler, chiller sistemleri çok daha yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanmıştır. Doğalgazlı sistemlerde doğalgazın yanması sonucunda karbondioksit salınımı ortaya çıkmaktadır. Bu da sera gazı etkisine olumsuz bir etki oluşturmaktadır. Doğalgazlı sistemler yerine artık günümüzde çok daha çevre dostu ve enerji verimliliği çok daha yüksek olan ısı pompası çözümleri tercih edilmektedir. Isı pompalı chiller gruplarıyla bir birim enerji vererek karşılığında dört beş birim ısıtma ve soğutma ihtiyacı sağlayabilmekteyiz. L G ısı pompalı chiller ürünleri özelinde bahsetmek gerekirse ürünlerimiz L G'nin Güney Kore fabrikasında üretilmektedir. Cihazda bulunan tüm ekipmanlar L G'nin kendi üretimidir. Kompresörler L G'nin kendi kompresörleridir ve tüm kompresörler frekans invertörlü kompresörlerdir. Bu cihazlar müşterilerimize hem ısıtma hem de soğutma çözümü olarak destek sağlamaktadır. Cihazımızın bir başka özelliği sürekli ısıtma modunda cihazlarımız hiçbir kesintiye uğramadan çalışma sağlayabilmektedir. Bu üç devreli cihazlarımızda kış döneminde cihazlar defrosta girdiği zaman bir devre cihazın defrostunu çözme işlemini gerçekleştirirken diğer iki devre cihazın ısıtma sağlamasına ve prosesin hiçbir şekilde aksamamasına destek olmaktadır. Ayrıca cihazlarımızda kondenser tarafında özellikle korozif bölgelerde, cihazın tozlu ortamda bulunduğu lokasyonlarda veya denize yakın olan lokasyonlarda kondenserin zarar görmemesi için cihazlarımızda black film dediğimiz bir kaplama mevcuttur. Ayrıca ses seviyesinin önemli olduğu lokasyonlarda, cihazın konulduğu yerin etrafında binaların olduğu ve insanların olduğu kritik lokasyonlarda düşük ses seviyesi özelliğimizle müşterilerimize bu şekilde de destek sağlamaktayız. Cihazlarımız bir metre mesafede sadece altmış sekiz desibel ses basıncı değeriyle çok daha düşük ses seviyesiyle soğutma ve ısıtma elde etmemizi sağlamaktadır. Tüm ürünlerimiz Eurovent sertifikalıdır. Isıtma modunda cihazlarımız artı altmış dereceye kadar çıkış suyu sıcaklığı verebilmektedir. Kyass Tekstil Fabrikası özelinde ekipman talebi bizlere çözüm partnerimiz Enpotek üzerinden ulaştı. Burada sistemde chiller ürünü zaten mevcuttu. Enpotek firmasıyla beraber bu chiller sisteminin enerji analizleri yapılarak cihazın hangi performansta çalıştığı, ne kadar elektrik tükettiği gibi dataları oluşturarak aslında müşterimize çözüm sunmak için ön çalışmaları Enpotek firmasıyla gerçekleştirdik. Yaptığımız analizler sonucunda ortaya çıkan ısıtma ve soğutma ihtiyacını hesaplayarak Kyass Tekstil firmasına ısı pompalı L G Chiller ürününü önermeyi uygun gördük. Yaptığımız çalışmalar sonucunda da gerçekten bu tesiste eski mevcut sisteme göre hem çevreye dost çözümümüzle hem de elektrik tüketiminin ciddi oranda işletme maliyetlerinin düşürülmesiyle iyi bir çözüm müşterimize sunmuş olduk. Projelere öncelikle bizlere bir talep geldiği zaman e, muhakkak müşterilerimizle e, toplantılar gerçekleştirip gelen taleple müşterinin ihtiyacının gerçekten örtüşüp örtüşmediğini e, tespit etmekle aslında süreçlere başlıyoruz. E, ve müşterinin gerçekten ısıtma veya soğutma anlamında neye ihtiyacı varsa en uygun çözümü sunabilmek için buna göre seçimler yaparak ilerliyoruz. Önceliğimiz tamamen müşterilerin ihtiyaçlarını karşılamak ve müşterilerimize çok daha çevreci, çok daha enerji maliyetlerinin düşürülerek çözümler sunarak müşteri memnuniyetini L G olarak sağlamaya çalışıyoruz.
Merhabalar, ben Can Küçük. Marmara Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. L G'de teknik destek mühendisi olarak çalışmaktayım ve görevimi üç senedir icra etmekteyim. Kyass Fabrikası projemizi Enpotek Mühendislik ile beraber gerçekleştirdik. L G Saha Mühendisliği ekibi olarak gerekli tüm teknik desteği hem çözüm ortağımız Enpotek'e hem de müşterimize ilettik. Cihazın transferinden itibaren kurulum lokasyonu, borulamaların düzenli yapılması, parametre ayarları ve benzeri tüm detayları denetleyerek cihazın sorunsuz bir şekilde devreye alınmasına yardımcı olduk. L G Türkiye'de tüm bölgelerde çözüm ortaklarıyla beraber bu şekilde bir kurulum işlemi gerçekleştirmekte. Yüksek kapasiteli ısı pompaları isminin aksine düşük bakım ihtiyacına sahip olan cihazlardır. Bu cihazlarda bakımlar genel olarak sadece strainer yani pislik tutucu temizliği ve pompa debisinin kontrolüyle gerçekleştirilmektedir. Buradaki Kyass fabrikasındaki cihazımız yaklaşık on aydır düzenli olarak çalışmaktadır ve sadece strainer temizliğiyle herhangi bir sorun yaşamadan devam etmektedir çalışmasına. İleriki durumda eğer ki daha büyük bir bakım ihtiyacı olduğu durumda yine L G Türkiye ile iletişime geçerek bakım konusunda da desteklerimizi sağlamaktayız.
Merhabalar, ben Onat Demirel. L G'de ısıtma ve soğutma departmanında bir yıldır görevimi sürdürmekteyim. Arıza durumları olduğu zaman L G M V sistemini kullanıyoruz. Bu L G M V sistemi ise bizim cihazlarımızdaki parametreleri ölçmemizi sağlıyor. Bu sayede cihazlarımızdaki herhangi bir problemde müdahale etme şansı tanıyor bizlere. Aynı zamanda yüksek kapasiteli ısı pompası cihazlarında entegre black box teknolojisine sahibiz. Bu da arızadan üç dakika önce tüm verileri bize verebiliyor. Bu sayede ise arızalara müdahalemiz hızlı ve kesin bir şekilde gerçekleşebiliyor. L G saha mühendisleri olarak doğrudan bizlere ulaşabilirsiniz. Hızlı iletişim ve koordinasyon sayesinde ise arızalarda sizlere destek vermekteyiz. Yedek parça temini konusunda Kyass, özellikle Kyass gibi işletmelerde işletmelerin devamlılığı önemli olduğu için yedek parçaları stoklu bir şekilde planlamaktayız. Herhangi bir arıza veyahut da yedek parça ihtiyacı durumunda sizlere bu konuda yedek parçaların sahaya hızlı ulaştırılması konusunda destek vermekteyiz. Aynı zamanda müşteri talepleri doğrultusunda ise burada teknik destek sağlamaktayız.